Aslında bize geçmişin ışığını gösteriyor. Bazı yıldızların ışığı bize ulaşana kadar binlerce, hatta milyonlarca yıl geçiyor. Yani aslında gökyüzünde gördüğümüz şey çoktan sona ermiş bir yıldızın hatırası olabilir. Evren aklımızın alamayacağı kadar büyük. Samanyolu galaksisinde yaklaşık 400 milyar yıldız var. Ve bilim insanları gözlemlenebilir evren 2 trilyondan fazla galaksi olduğunu söylüyor. Bir düşün. Biz sadece küçük bir gezegende incecik bir atmosferin altında yaşıyoruz. Ama aynı zamanda evrenin sırlarını çözmeye çalışan tek canlılarız. Uzay bize hem korkutucu hem de büyüleyici geliyor. Belki bir gün başka yıldızların etrafındaki gezegenlere yolculuk edebileceğiz. Ama şimdilik tek bildiğimiz şey şu. Gökyüzüne baktığımızda aslında evrenin derinliklerine, geçmişine ve belki de geleceğine bakıyoruz.